Bugün yine bir William Hanna ile Joseph Barbara skecini kendime göre hazırladım ve bir Ayı Yogi skecini Sünger Bob skeci haline getirdim. Sünger Bob ve Yavru Ördek sizlerle.
Are you ready, kids?
Aye, aye, Captain!
I can't hear you!
Aye, aye, Captain!
Oh! Who lives in a pineapple under the sea?
SpongeBob SquarePants!
Absorbent and yellow and porous is he!
SpongeBob SquarePants!
If nautical nonsense be something you wish,
SpongeBob SquarePants!
then drop on the deck and flop like a fish!
SpongeBob SquarePants!
Ready? SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants! <laughs>
Lat la la lat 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 la la lat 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 lan. Doğa ana dağların ardını ve denizlerin dibini karla kapladığında cici deniz süngerlerinin kış uykusu vakti gelmiş olur. Çok yakından tanıdığımız bir deniz süngeri dostumuz Sünger Bob da kış uykusu için hazırlık yapıyordur.
İşte bütün hazırlıklarım tamam. Kapıya lütfen rahatsız etmeyin uyarı yazısını da astım. Oh, saatimi de kurdum. Mayıs'a kadar uyurum artık. Ağrıyan sırtım uyku vaktimin geldiğini haber veriyor. Benim cici yatağım. Bekle beni, sana geliyorum. Ne oluyor ya? O kadar yazı da astık kapıya. Kör müsün? He, ama burada kimse yok. Çok garip. Oysa ki kapının vurulduğuna yemin edebilirim.
Sayın Deniz Süngeri Bey.
Hey, kim konuştu?
Ben konuştum Sayın Deniz Süngeri Bey. Eğer aşağı bakarsanız beni görebilirsiniz. Ailemle birlikte güneye giderken ben kayboldum. Dışarısı da bir hayli soğuk. Acaba burada kalıp sizinle birlikte kışı geçirebilir miyim?
Git buradan ufaklık. Bütün kış boyunca yavru bir ördeğe dadalık edemem.
Ama dışarısı çok soğuk. Burada kalmama izin vermelisiniz.
Beni ilgilendirmez. Hem ben uyurken horlarım. Sen rahatsız olursun.
Ama belki dışarıda kalırsam da soğuktan zatüre falan olurum. Apşu! Ama siz hiç aldırmıyorsunuz. Apşu! Hem de hiç aldırmıyorsunuz.
Ah, tamam pekala. Hey bebek, kışı geçirmek için burada kalabilirsin.
Sahi mi söylüyorsunuz?
Evet ama çıt çıkartırsan kapı dışarı olursun, bilmiş ol.
Sağ olun Sayın Bay Deniz Süngeri.
Ve Sünger Bob uykusunda horlar. Bundan rahatsız olan ördek Sünger Bob'u uyandırmaya çalışır.
Sayın Deniz Süngeri Bey. Sayın Deniz Süngeri Bey. Huu!
Hey, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde ya?
Çok horluyorsunuz. Uyuyamıyorum.
Ne? Horluyor muyum? Hay aksi.
12 dakika sonra yavru ördek uykusunda bir sağa bir de sola hareket eder. Hareket edişi esnasında farkında olmadan Sünger Bob'a toslar ve Bob'u yataktan düşürür.
Oo.
Biliyordum.
Oo, Sayın Bay Deniz Süngeri düştü.
Sünger Bob ördeğe uyuması için yatağın karşısındaki şifonyerin birinci çekmecesini yatak olarak hazırlamıştır. Ancak Sünger Bob çok şiddetli horlar. Ve iyice sarsılan çekmece Sünger Bob'un dördüncü horlayışında Sünger Bob'un kafasına geçer.
Vay canına, buradan manzara ne güzel. Hiç bu kadar yükseğe çıkmamıştım.
15 dakika sonra Bob sinirinden uyur gezer olmuştur. Ördek gölge kavramını bilmeyecek kadar küçüktür. Bob'un gölgesini başka bir deniz süngeri zanneder.
Bu da nesi? Kocaman bir deniz süngeri.
Eline tüfeği alır, tam 10 el ateş eder. Ve yaptığı şey çok güzelmiş gibi ne yaptığını göstermek için Sünger Bob'un yatağının yanına gider.
Hey Sayın Deniz Süngeri Bey, kalkın bakın ben ne vurdum. Ben yabancı hırsız bir deniz süngeri vurdum. Ben şey vurdum. Ben sizi vurdum. O çok pardon.
Başıma gelecekleri önceden anlamam lazımdı.
Oo.
20 dakika sonra Bob yavru ördeğin uyuması için eski pembe bir eldiveni yatak haline getirmiştir.
Sayın Deniz Süngeri Bey.
Yine ne var?
O, ben çok donuyorum da acaba dışarı çıkıp bir ateş yakabilir miyim?
Tamam ama beni rahatsız etme. Uyuyacağım. Balta duvarda asılı. Başının çaresine bakarsın.
Bu baltayla mı?
Evet, o baltayla. Hadi bebek. Ben uyuyacağım. Baltan elinde, uzun ip de belinde. Ağaç mı kesiyorsun, ne yapıyorsun bilmem. Ama çabuk bitir işini.
Tamam Sayın Deniz Süngeri Bey. Kocaman bir ağaç keseceğim.
Bütün bir kış böyle giderse bu ağacı anca kesebilir.
Az kaldı. Evet, şuradan da bir tane çaktım mıydı? Tamam, bitiyor.
Yeter artık, bu ne küt küt pat pat. Hey hey, neredesin?
Dikkat! Düşüyor. Dos!
Sünger Bob artık bütün bir yaşadıklarına dayanamaz, valizini, bütün pılısını pırtısını toplar ve kaçmaya karar verir.
Neden kalktı bilmiyorum ki. Hey, Sayın Deniz Süngeri Bey, nereye böyle?
Seni hınzır yumurcak. Madem ki sen kışı geçirmek için benim evime çöreklendin, o zaman ben de kışı geçirmek için güneye gidiyorum, tamam mı?
Tamam. Bay bay. Oo, deniz süngerlerinin kışı geçirmek için güneye gittiğini bilmiyordum. Siz biliyor muydunuz? Neyse, iyi geceler.
Ve skecin sonu.
Oh! Who lives in a pineapple under the sea?
SpongeBob SquarePants!
Absorbent and yellow and porous is he.
SpongeBob SquarePants!
If nautical nonsense be something you wish,
SpongeBob SquarePants!
then drop on the deck and flop like a fish.
SpongeBob SquarePants!
Ready? SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants! <laughs>